Çok sevgili babamız Aytunç Altındal Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Taziye dileği gönderen herkesten Allah razı olsun. Bizimle resmi, gayri resmi iletişime geçmek isteyen herkes Emine Altındal veya Yonca Bayrak e, ile iletişime geçebilir. Çok teşekkür ederim.
Sevgili hocamız Aytunç Altındal, Allah rahmet eylesin, vefat etti. Bizler onun öğrencileri olarak inşallah gösterdiği yolda muvaffak olacak şekilde hareket edebiliriz. Tüm İslam aleminin ve Türk dünyasının başı sağ olsun. Kendisinin ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu bilen, takdir eden, gönül yoldaşı ve sevgisini bizimle paylaşmak isteyen kim varsa lütfen irtibatlarını, mesajlarını, dileklerini direkt bizimle kursunlar. Başka herhangi bir şekilde aracı aramasınlar. Allah razı olsun. Hocamızın mekanı cennet. İnşallah da adını unutturmayacak şekilde hareket edebilecek davranışları da gösteririz. Bilinsin ki kendisi havasül havastır. Sadece onun ölümsüzlüğü adının yaşatılmasıyla kılınabilecek bir olaydır. Biz de Aytunç hocamızın adını çok uzun süreler yaşatabiliriz inşallah.